Evet arkadaşlar, kekim kabarmış. Şimdi ben onu bir denemek istedim kekimi ve şöyle bir bıçak yardımıyla ucuna batırıp çıkardım. Yapışmış ama üstü kabarmış bayağı bir. Şimdi onun sütü sosunu ekledim ben. Sosu bayağı aceleye geldi. Gösteremedim. Sosunu yaptım. Bayağı bir kaynadı sosu. Arkadaşlar sosunu size göstermedim ama tarifini söyleyebilirim. Sosunu yaparken yarım su bardağı e, toz şeker kattım. Yani yarım su bardağından biraz fazla toz şeker, iki yemek kaşığı kakao, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir su, bir buçuk su bardağı süt. Bu kadar. Kaynayana, kaynayana kadar iyicene karıştırıyorsunuz. Şimdi bu kaynadı. Ben bunu bir kenara soğumaya aldım. Dediğim gibi sadece size göstermek için çıkarmıştım. Bir kenara soğumaya aldınız. O orada bekleyecek. Şimdi hemen kekimize de bakalım. Arkadaşlar kekim muhteşem ötesi olmuş. Şimdi size göstereceğim kekimi. Gelin. Evet, görüyor musunuz bilmiyorum ama kekim şu anda kabarmış durumda. Aa, elim yandı. Kekim şu an kabarmış. Daha kabarmaya devam edecek herhalde. Evet. Şimdi dediğim gibi, gösterdiğim gibi o kek kabarıyor. Öyle işte. <laughs> Arkadaşlar, bu bir şey. <laughs> Kek videosu oldu, olacaktı ama bunu, yani hatta kek videosu da oldu ama şimdi size bunu göstermeden geçemeyeceğim. <laughs> Kuşumla ilgili video geleceği için onu e, göstermeyeceğim şu an ama bununla ilgili hiçbir video gelemez. Çünkü bu bununla video gelmeyecek. Bu öyle duracak. Ama önce bunu gösteriyorum. Şimdi bakın. Size ne göstereceğim. Hazır mısınız? Bakın kaçmazsa göstereyim. Bir dakika. Gözüküyor mu? Neredesin lan? Seni görmek istiyorlar. Bir dakika arkadaşlar. Ama neden girdin oraya? Heh.
Bu ne? <laughs> Arkadaşlar, kertenkele. Bunun macerasını anlatayım mı? Dün. Arkadaşlar dün akşam annemle yürüyüşe gitmiştik ve abim evdeydi. İyi ki abime bir şey olmamış. Koridorda, evin koridorunda, ee, koridorun ucunda köşesinde süpürge vardı. Biz de eve girdik. Neyse süpürgenin arkasında bir şey dolaşıyor dedik. Tamam, böyle örümcek gibi. Allah'ım, ama görmeniz lazım. Nasıl korktuk. Böyle şey, bir şey gözüküyor dedik yani e, süpürgenin arkasında. Dedi ki annem dur onu şey süpürgeyle çekelim dedi. Örümcek herhalde o dedi. Ana bir süpürgeyi çektik. Karşımızda bu var. Kertenkele. Dedik bu nereden girmiş, işte nasıl girmiş falan filan. Ee, biz geceleri abimle balkonumuzu açıp yatıyoruz. Muhtemelen o, e, o şeyde girmiş, o arada girmiş. Allah'ım iyi ki gece girmişse bir yerimize bir şey yapmamış. Bakın gözüküyor mu? Aa, burada. Bakın. Bakın burada. Tam net neden gözükmüyor? Şu yüzden bir dakika. Böyle bu kutuda duracak. Çünkü yani bu artık evimizin bir hayvanı oldu. Hadi gözüksene. Kamera netle. Heh, böyle daha net gözüküyor herhalde. Şöyle şu şekilde bir kertenkele. Bakın. Evet, bu kertenkele ailemizin bir üyesi artık. Hala inanamıyorum kertenkele beslediğimize. Böyle duruyor burada işte sakin sakin. Bazen onunla oynuyorum ben. Böyle bunu çeviriyorum ka- şeyi, kavanozu. Bu böyle şey yapıyor, etrafında dönüyor. Bu benim artık oyun arkadaşım oldu. Heh, bakın gitti. Hop. Ah. Arkadaşlar seni görmek istiyor ama. Neden kaçıyorsun? Böyle yaprak falan koyduk içine, kum koyduk. Öyle duruyor. Yazık. Ama çok şirin. Ama tabii ki de elimize almıyoruz. Çünkü zehirli olabiliyorlar. Böyle duruyor burada. Evet, bunu bir göstereyim dedim. <laughs> Bu arada ben hiç keke bakmadım. Bakayım keke. Arkadaşlar kekimiz fena kabarmış. Çok ciddiyim size. Bu sefer yaptım bence ya. Bu sefer yaptım ben bu işi. E hadi ama. Hı. Ben bir keki deneyeyim. Bir dakika şunu şöyle çevireyim az bir şey. Hı. Evet, şimdi deniyorum kekimizi. İnşallah güzel olmuştur. Arkadaşlar pisme, pişme, pisme ne ya? Ay heyecandan konuşamıyorum. Pişmesine çok çok az kalmış. Böyle tam kek kıvamında, o kadar da sıvı değil. Tadına bakarken size göstereceğim. Şimdi pişmesini bekleyelim. Arkadaşlar yalnız var ya, bir buçuk kabartma tozu diyordu. Ben iki paket kattım. Bu fena kabardı. Evet arkadaşlar, çok güzel sos ko- koktu çünkü yani kakao koktu. Çünkü ben bunu biraz daha kaynattım. Çok cıvıktı. Su gibi. Şimdi bu biraz dinlenecek. Orada keke bakıyorum tekrar. Arkadaşlar kekim pişmiş. Bakın bıçakta hiçbir şey. Aa, elim yandı. Bıçakta hiçbir şekilde hiçbir şey yok. Yeni bir bıçak aldım. Ve değdirdim, şu an bıçak sıpsıcak kekin içine soktuğum için. Bıçakta hiçbir şey yok. Kekim pişmiş. Bu da sosu. Şimdi sosunu hemen üstüne dökmeyeceğim. Çünkü sosunun biraz şey yapması gerek, soğuması gerek. Sosunu bir kenara alıyorum. Kekim biraz daha pişsin. Sonra e, kekimin yani fırını kapatıp biraz içinde dinlen.